Evet Hamza, mutlu musun şu an?
Mutluyum.
Amcan sana bir tane tablet gönderdi. O çenesine sakal takan amcan var ya, hatırlıyor musun? İsmi neydi? İsmini hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
İpucu vereyim mi sana?
Ver.
F ile başlıyordu ismi. Fa,
F mi?
Fa,
Fa.
Ti.
Fa. Ti.
Fatih amcan.
Fatih amca.
Çenesine sakal takan var ya, o işte.
Fatih amcam.
Hı hı. Şimdi senin tabletini veriyorum. Amcan gönderdi tableti. Burada çantamda. Onu da hazırlayayım şimdi. Çok heyecanlı mısın? Amcana buradan teşekkür ediyor musun?
Evet.
Evet. Oo, evet, bir Samsung tablet. Hamza için.
Annemi göstereyim mi?
İlk önce kendin bak bakalım oğlum nasıl. Beğendin mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Ama bunu oyun yüklemiyor.
<laughs> Niye oğlum?
Bu başka.
<laughs> Niye yüklenmiyor?
Yüklemiyor buna.
Neden oğlum?
Hayır.
Açsana, açma düğmesine bas. Kaydır tuşları, tuşları kaydır.
Aslında
Tuşları kaydır bir.
kardeşim. Olmuyor ya.
<laughs> Nasıl olmuyor ya?
Olmuyor.
Oğlum bassana açma kapama tuşuna. Oraya ben birkaç bir şey yükledim, onlara bir bak.
Ama bu açılmıyor, açılmıyor.
Nasıl açılmıyor oğlum?
Hayır, açılmıyor.
Bozdun mu? Bozdun mu? <laughs> Oğlum buraya basıyormuşsun, bak bak. Bak şuraya orta tuşa bas.
Hani?
Şu bir kaydırsana şeyle.
Bu ne olmadı?
<laughs> Olmadı mı? Dur oğlum dur. Evet, bu bir şakaydı Hamza. Bu bir şakaydı. Şimdi gerçeğini çıkarıyorum sana. Bu bir şakaydı. Yüzüne bak, bana bak. Mutlu musun? İşte geliyor. En büyük tabletin. Gördün mü tableti? Asıl tablet böyle olur.
Çok güzel Hamza.
Asıl böyle tablet olur.
Teşekkür et oğlum.
Al bakalım tabletini.
Ay çok güzel.
Dur şurada oğlum. Dur.
Teşekkür et amcana, tamam mı oğlum?
Asıl tablet burada Hamza. Sana bir numara yapmıştık. Mutlu musun şu an? Mutlu musun?
Tamam.
İstediğin oyunu yükleyebilirsin oğlum.
Ay şaka çok güzelmiş hakikaten.
<laughs> İstediğin oyunu yükleyebilirsin. Amcana teşekkür et. Teşekkür ederim amcacığım.
Teşekkür ederim.
Ellerinden öpün Hamza. Teşekkür et.
Hadi oğlum, öpüyorum seni. <laughs>